Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, deneme analizi nasıl yapılır, nasıl yapılmalı, deneme analizini yaparken nelere dikkat etmeliyiz, doğru deneme analizi arkadaşlarım sizin netlerinizi nasıl arttıracak? Şimdi gelin onlar hakkında iyice bir konuşalım. Arkadaşlar bakın, deneme analizi çok önemlidir. Neden deneme analizi yapıyoruz biliyor musunuz gençler? Hani sen şunu hiçbir zaman aklından çıkarmaman gerekiyor. Deneme her hafta çözmenizdeki mantık şudur. Çalıştığın konudan o hafta sonunda yapacağın denemede yapıp yapamadığını kontrol etmektir arkadaşlar. Şimdi bakın, ben koçluk yapıyorum biliyorsunuz. Benim öğrencilerimin netlerinin arasında en büyük artmanın sebebi de bu. Çünkü onların deneme analizini ilk başta ben yapıyorum. Onların eksiklerini ben belirliyorum. Ondan sonra kişi özel plan program yapıyorum. Yani benim arkadaşlarım, yani bunu ben size açık yürekle söyleyeyim. Zaten bundan öğrencilerim de artık yorum yapabilir. Gençler, ben kişi özel plan program yapıyorum. Bende hazır plan program yok. Ben öğrenciyi ararım. Öğrenciyle konuşurum. Eksiklerini söylerim. Ona göre rotamızı belirleriz ve ona göre plan program yapar, yol almaya başlarız. Siz de gençler hani alıp almamız önemli değil. Yani şunu yapmanız gerekiyor. Doğru deneme analizi yaparak ilk önce kendinizi tanımanız gerekiyor. Neleri bilip neleri bilmediğinizi bilmeniz gerekiyor arkadaşlarım. Peki hocam, şimdi deneme analizi nasıl yapmalıyız? Gelin size ben onu anlatayım. Arkadaşlar bakın. Sen şimdi ilk bir ay deneme çözmezsin değil mi? Yani mesela başladığında çözmezsin. Çünkü niye? Belli bir konu gelmen gerekiyor. Ben şu an öğrencilere niye deneme çözüyorum arkadaşlar? Çünkü artık Ocak ayındayız. Zaten adam Ocak ayına gelene kadar benimle başlamadan önce zaten belli bir dersleri çalışıyor. Ben de ona göre çalıştığı konularda ne kadar verim almış onu kontrol ederek de onları ne yapıyorum? Deneme analizini kendim yapıyorum. Peki deneme analizi nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Gelin onun size mantığını anlatayım. Arkadaşlar bakın. Sen şimdi denemeni bitirdin. Doğru artı eksilerini yaptın. Sen matematikte neleri biliyorsun mesela? Temel kavramlar, rasyonel sayılar, üslü sayılar, köklü sayılar, basitlik, mutlak değer, kümeler ve problemleri arkadaşlar bitirdiğini farz edelim. İlk başta arkadaşlarım senin deneme analizine bakman gereken yerler aslında burasıdır. Sen bu konulara bakacaksan denemede. Yapıp yapmadığını bunları kontrol edeceksin. Problemden sonra mesela arkadaşlar nedir? Paraboldür, işte polinomlardır, işte ne bileyim arkadaşlarım hani geometriden işte ne bileyim çemberde açı sorusu falan. Sen bunları çalışmadın. Senin bunları doğru yapıp yapmadığın önemli değil. Senin önemli olan arkadaşlarım o çalıştığın konulardan denemede gelen yerleri doğru yapıp yapmadığını ölçmek arkadaşlarım. Eğer gerçekten sen de verim almak istiyorsan gençler buralara dikkat etmen gerekiyor. Sen doğru deneme yapmak istiyorsan işte budur. Senin denemedeki bakacağın yer burası olacaktır. Tamam, şimdi bu konulara baktım. Hocam fonksiyonlar sorusunu yanlış yapmışım. Ben bu konuya çalışmıştım. Hatanı nasıl arayacaksın? Arkadaşlar fonksiyon soru yanlış yapmışsın. Bir, soruyu neden yanlış yaptığını ilk bence öğrenmen lazım. İşlem hatası mı yapmışsın? İşte ne bileyim konuda ezber olan kısmı mesela formülü mü unutmuşsun? Bilgi eksikliği mi yaşamışsın? Ya da daha önce hiç öyle soru tarzı çözmediğin için mi yanlış yaptın? Gibi kendine bunları söylemen gerekiyor. Eğer bunu mesela baktın fonksiyona ne yapmışsın? Bileşke fonksiyon unutmuşsun. Oradaki soruda baktın ki bileşke fonksiyon. Hemen ne yapman lazım arkadaşlarım? Bir ayrı bir not defterine not alman lazım. Bileşke fonksiyonu tekrar yap. Bileşke fonksiyonu ne yapacaksın arkadaşlarım? Kitabından açacaksın. Öğreneceksin. Hemen ardından 20-30 tane soru çözeceksin. Bak bileşke fonksiyonu hemen 20-30 tane soru çözeceksin. Eğer o soruyu öğrenip geçirsen arkadaşlarım hani tekrardan belki bileşke fonksiyonu ile ilgili belki başka soru yanlış yapabilirsin. Ama biz ne yaptık bu şekilde? Bileşke fonksiyonu analiz yaptık. Eksiğimizi gördük, öğrendik ama yine de ne yaptık emin olmak için 20-30 tane daha soru çözdük. Örnek vereyim Türkçeden.
Noktalama işaretleri arkadaşlarım. Ne yapmışsın? Mesela virgül, nokta, iki noktayı ne yapmışsın? Yanlış yerleştirmişsin. Buradaki kuralları unuttuğunu farz ediyorum. Hemen ne yapman lazım arkadaşlarım? O soruyla alakalı direkt noktanın, noktalı virgülün ve iki noktanın ne yapman lazım arkadaşlar? Özelliklerini okuman lazım. Özelliklerini okuduktan sonra, anladıktan sonra ne yapman lazım arkadaşlar? Bir tekrardan bir 40-50 tane soru çözmen gerekiyor. Ve ardından hemen ne yapman lazım? O soruyu tekrardan çözmen gerekiyor. Gençler bakın, deneme analizini çalıştığınız, gördüğünüz yere kadar yapmanız gerekiyor. Evet, netleriniz fazla gelebilir. Belki o konuyu daha önceden gördüğünüz için doğru yapmış olabilirsiniz ama önemli değil. Senin için önemli arkadaşlarım, hani oraya kadar ilk o yıl artık geldiğin yerde çalıştığın konuları bilip bilmediğini kontrol etmek olacak arkadaşlarım. Deneme analizi de bu şekilde yapılır gençler. Deneme analizi ve zaman alıcıdır. En az denemeden sonra 1 saat kadar zaman ayırmanız gerekiyor. Belli bir süre sonra arkadaşlarım zaten deneme analizi yaparken arkadaşlarım zaman gitgide kısalmaya başlayacaktır. Çünkü artık konularınızın açığını kapatmış olacaksınızdır. Hani gitgide arkadaşlarım hani o zaman mesafede kısalacaktır. Gençler eğer bu şekilde deneme analizi yaparsanız da dediğim gibi yanlışlarınız üzerine en az 20-30 tane soru çözerseniz o konuyla alakalı ne kadar faydalı olduğunu emin olun göreceksinizdir. Sizlere teşekkür ederim arkadaşlarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanala abone olup destek olursanız da çok ama çok mutlu olurum. Eyvallah. Görüşürüz.